Hazreti Ömer Efendimiz zamanında yaşanmış bir hadise. İki tane gencin babasını bir adam öldürmüş. Halife de Hazreti Ömer Efendimiz. O genç ne yapmış? Babasını öldüren adamın kolundan bükmüşler, halifenin huzuruna getirmişler. Bakınız hiç dövmüyorlar, sövmüyorlar, vurmuyorlar, kırmıyorlar. Niye? Çünkü öyle bir adalet var ki babasını öldüren adamı adalet öldürecek biliyorlar ve adama hiç dokunmuyorlar. Ya Ömer diyorlar, bu adam bizim babamızı öldürdü. Mahkeme kuruluyor, suçu sabit oluyor. Hazreti Ömer kısasa hükmediyor. Şimdi İslam'a göre bir insan öldürüldüğü zaman onun mirasçıları, yakınları, anası, babası neyse hayatta olanları o kişiden, katilden iki şey isteyebilir. Bir, katilin de öldürülmesi. İki, katilin diyet ödemesi. Bugünkü şartlarda yüz deve parası. Maktul yakınları biz öldürülmesini istiyoruz diyor. Katil de diyor ki ya Ömer, ben üç günlük yoldan geldim. Benim evlatlarım var. Bize miras değmişti. Altınlarını ben evin bir yerine gömdüm. Ama ben burada ölürsem evlatlarım, çocuklarım o mirastan mahrum kalacak. Bana mühlet ver, üç gün içerisinde gidip geleyim diyor. Ömer Efendimiz de diyor ki ne bileyim geleceğin. Gittin gelmezsin. Bugün gibi mobesi yok, kamera yok. Yerine kefil bulacaksın diyor. Dönüyor diyor ki sahabilere, içinizden bana kefil olacak var mı diyor. Ebu Zer el-Gıfari diyor ki ben kefil olurum diyor. Ömer Efendimiz diyor ki niye kefil olduğunu biliyorsun değil mi diyor. Adam gelmezse sen idam olacaksın. Biliyorum ya Ömer. Adam gidiyor. Bir, iki, üç. Akşam namazına gelmezse Ebu Zer el-Gıfari idam olacak. Akşam namazına yarım saat kalmış adam yok. Sıkıntı basmış. Herkes Mescid-i Nebevi'nin kapısında bekliyor. Derken namaza az bir vakit kala uzaktan tozu dumanı katarak bir atlı geliyor ve attan iniyor. O katil olan kişi geldim ya Ömer diyor. Ömer Efendimiz'in ilk sorusu niye geldin? Gelmesen gelmezdin. Yerine kefil de bulmuşsun. Diyor ki ya Ömer, müminler söz veriyor da sözünde durmuyor demesinler diye geldim diyor. Tabi aradan üç gün geçmiş, maktul yakınları adamın bu mertliğinden, dürüstlüğünden etkilenmişler. Diyorlar ki ya Ömer diyorlar, biz davamızdan vazgeçtik. Adam öldürülmesin, idam edilmesini istemiyoruz. Kısas istemiyoruz diyorlar. Siz niye vazgeçtiniz diyor Ömer Efendimiz. Diyor ki müminlerden merhamet kalmamış demesinler diye vazgeçtik ya Ömer diyor. Dönüyor Ebu Zer el-Gıfari'ye. Ya Ebu Zer, sen hiç tanımadığın bir adama kefil oldun. Niye kefil oldun diyor. Diyor ki Müslümanlar birbirlerine güvenmiyor demesinler diye kefil oldum ya Ömer diyor.